Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dolapta sarımsak nasıl saklanır hakkında kısaca bilgi paylaşacağım. Sarımsaklarımı güzelce soydum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar, sarımsaklarım yeşermeye yüz tut, yön tutmuştu. Bunları ellemesem bir müddet sonra çürüyüp çöp olacaklardı. Onun için ben hepsini soydum. Bir kabımın içerisine güzelce yıkatıp e, kuruttuktan sonra robotumun içerisine alıp ve robottan geçiriyorum. Ben bir kısmını arkadaşlar buzdolabında e, buz dondurduğumuz kapların içerisinde donduracağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim ziline basabilirsiniz. Ve birer tatlı kaşığı kabımın içerisine, buzluğumun içerisine yerleştiriyorum. Ve tamamını doldurdum. Ağzına kapaklarını kapatıp buzluğuma atıyorum arkadaşlar. Donduktan sonra e, bir kabın içerisine boşaltıp buzluğunuza saklayabilirsiniz. Diğer taraftan arkadaşlar yine aynı şekilde robotumdan bir kısmını da çekip kavanoza alıyorum. Ve şimdi kavanozumu dolduruyorum arkadaşlar. Bunu da üzerine sıvı yağ ilave edeceğim arkadaşlar. Zeytinyağı çok çabuk donduğu için e, çok uzun süre korumayabilir. Onun için zeytinyağı daha güzel oluyor arkadaşlar. İyice ağzına kadar dolduruyorum ve her tarafına geldiğine emin olmak için kaşığımla havasını alıyorum. Kaşığımın içine sokup bir böyle karıştırır gibi yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Sarımsaklarınızın çöpe gitmesin. Bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Yemeklerinizde, köftelerinizde, cacıklarınızda yani gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Diğer taraftan da sarımsağımın kalan kısmını da arkadaşlar bir poşetin içerisine koyuyorum. Onu da turşularda veya fırın yemeklerinde kullanıyorum. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Ben videomun sonuna gelirken Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle.